Arkadaşlar, Gerçek Zülkarneyn kimdir? Bölüm 3. devam ediyorum. Arkadaşlar, bu Arap perestler, siyasal İslamcılar yani ki ve Mason perestler, Masonlar. Bu grupları daha 1950'den sonra Siyonistler ve Masonlar finansman ettiler. Çok büyük paralar verdiler. Türkiye'de tarikatları kurdular. Mason localarını kurdular. Bugün Türkiye'de 250'den fazla mason locaları var. 15 binden fazla da üyeleri var. Hiçbir siyasetçinin ağzından duydunuz mu bunları kapatmak lazım? Ama Mustafa Kemal Atatürk 1936'da bütün mason localarını kapatmıştı. Bu utanmaz Arap perestler, şerefsizler hem de utanmadan diyorlar Atatürk masondur, masonuymuş. Ya 1936'da bütün mason localarını kapatan Mustafa Kemal Atatürk ve masonlara diyen defolun Türkiye'den. Mason olabilir mi arkadaşlar? Bunlar 1950'den sonra hazırlık yaptılar. Bu yüzden yaklaşık 20 yıl bunlar birlikte Ergenekon ve Balyoz davalarını kurguladılar birlikte bunlar. Yani ki bunların amacı Türkiye Cumhuriyeti'ni yok etmek. Arkadaşlar, çünkü Türkiye Atatürk'ün yolundan geçse dünya hakimiyeti Türklerin eline geçecek. Bu yüzden Siyonistler ve Masonlar bütün dünyada sürekli Türkiye'yi takip ediyorlar. Ve Türkiye'nin içinde olan bu iç mihraklar, yani ki iç düşmanlarımız. Biz aslında ikinci Kurtuluş Savaşı'nın içindeyiz. Yani ki iç düşmanlarımız ile bu siyasal İslamcılar, Arap perestler. Bakın o Tayyip Erdoğan'ın ekibinde hiçbir Türk kökenli yönetici yoktur. Bunlar hepsi etniktir. Hiçbir Türk yoktur onların. O Fethullah Gülen de gizli Ermenidir. Masondur ama bir İslamcı, Müslüman kılıfında yani ki.
Bu hizmet hareketi diyor. Kime hizmet ediyorlar? Ya masonlara hizmet ediyor arkadaşlar. En önemli delil de Fethullah Gülen 20 yıldan fazla Amerika'dadır. Delil. Türkiye'ye gelemez. O bak ben herkese sesleniyorum. O Gülenciler ya Kemalistlere teslim olacaklar ya da defolacaklar Türkiye'den. O Arap perestlere de sesleniyorum, siyasal İslamcılara. Ya Kemalistlere teslim olacaksınız ya da Türk.